Merhaba arkadaşlar, ben EEC Medya'dan Emre. Bugün sizlerle mobil oyun serimizin ilk bölümünde karşınızdayız. Benim en çok sevdiğim oyunlardan olan biri Clash of Clans. Adını tam söylemiyorum belki. Ama siz biliyorsunuz yine de iyisini. Onu göstermek istedim, tanıtmak istedim sizlere. Umarım güzel bir video olur. Güzel bir serimizin başlangıcını yaparız. Bu oyunu 5 aydır oynuyorum yaklaşık. Bir ara ara vermiştim. O yüzden kötü, yoksa 5 ayda daha büyük yerlere gelebilirdim bu oyunda. Biraz ara verdiğim için böyle ufak bir yer oldu. Aslında şuraya da sihirbaz kulesi koyacaktım da daha param yok o kadar. Öyle işte. Şurada şeylerimizi toplayalım. Güzel, hoş bir oyun. İsterseniz de klanımıza gelebilirsiniz. Klanımızın ismi Ay Yıldız 2. Birinci klan da var. Oraya 5 seviye üstü bağış yapan insanları, kişileri alıyorlar. Ama klanımızda gerçekten de bağış sorun değil. Hani mesela ben geçen sefer 500'e 500 bağış yapmıştım, 600 falan. 200 de asker almıştım. Şimdi 100 bağış yaptım, 200. Hani sorun değil, dert etmiyorlar. Gelebilirsiniz, daha çok boş yerimiz var, 8 kişilik. Zaten bazı kişiler çıkıp giriyor. Kanalımıza gelmek isterseniz zaten altta belirtin. İsminizle beraber ben sizi oraya aldırmaya çalışayım. Kesinlikle zaten bağış önemli değil. Küfür, hani kupanız, seviyeniz kesinlikle önemli değil. Bunun dışında söyleyeceğim başka bir şey. 2 tane savaş yaptık. Bağış önemli değil. Sadece burada önemli olan küfür ve saygı. Kesinlikle klanımızda küfür yok. Hani katiyen katiyen yok. Hani en küçük bok kelimesi bile atılmanıza neden olabilir. Saygısızlık ikinci uyarıda atılıyorsunuz. Savaş günlüğüne bakalım isterseniz. Şimdiye kadar 2 savaş yaptık. İkisinde de kazandık. Bir de şimdi yeni bir savaşımız var. Öyle işte. Yorumlarda belirtirseniz sizi de klanımıza almaya çalışırım. Böyle bir köyüm var. Hoş olduğunu düşünüyorum. Güzel bir köy olduğunu düşünüyorum. Umarım Fransız da gelmiyordur. Bu bölümde sadece birkaç şey yapıp savaş yapıp bölümü bitirmeyi düşünüyorum. Zaten bu seri olmayacak Clash of Clans. Belki olabilir, ondan emin değilim. Mobil oyun serisi olarak gelecek. Subway Surfers, Candy Crush atıyorum yani. Flappy Bird. Bunu nasıl çektiğimi düşünüyorsanız nasıl çekiyorum? Emülatörden çekiyorum yani. Telefonum rootlu falan değil. Emülatörden çekiyorum. BlueStacks gibi bir program. Onu zaten açıklamada bulabilirsiniz. Şöyle Şuraya yazalım. Selamünaleyküm diyelim. İki işçim de şu an çalışıyor. Şunun bitmesine 2 gün var. Şunun bitmesine de yeni koydum zaten. 2 saat önce, 4 saat bile. Saldır diyelim. Böyle bir ekran var burada. Eşleşme bul deyince multiplayer olarak oynayabiliyorsunuz. Diğer tarafta da goblinlere karşı single player şeklinde oynayabiliyorsunuz. Ama ben size şeyi göstermedim. Kışlalarımı falan. O tarz yerleri göstermedim tabii ki de, unuttum. Kışlalarım iki tane 5 seviye, bir tane 6 seviye olmak üzere iki tane kışlam var. Yani en çok bombacıya kadar açık. Bombacı mıydı? Neydi onun adı? Balon pardon. Bombacı mı? Bombacı diye bir şey yok oyunda. Duvar yıkıcı var, doğru. Onun dışında köy binam 6. seviye. Diğer şeyler en fazla 8. 9. seviye kadar çıkabiliyor. Büyü fabrikası var. Onu da yeni yaptım zaten. Bir tane şey yap. Sadece bir tane üretebiliyoruz. Ha, söyleyebildim. Laboratuvar 3. seviye. Şimdiye kadar Barbarı 3 seviye. Okçu 2 seviye. Goblinleri 2 seviye. Duvar yıkıcı 2 seviye. Devi 2 seviye. Bir de yıldırım büyüsünü. Evet. Yıldırım büyüsü müydü? Evet. Onu 2. seviye yaptım. Bunun dışında aklıma gelen bir şey yok. Şurada yaptığınız savaşlar falan yazıyor. Savunma günlüğü. Burada 145 iken yenilmiş çünkü kalan köy binam şurada falandı. O yüzden yanlış taktiklerle yenildim. Bunlar hep yenilmişim ha. Hiç de bakmadım. Böyle. Bu aralar pek yenemiyorum. Onu da söyleyeyim. İşte klan karşı klan falan. Kupa 942 olduğunu bakmayın. En son 1050 idi. Birkaç savaş kaybettiğim için o yüzden biraz düştü. O yüzden kusura bakmayın. Yani niye kusura bakasınız ki? O da ayrı bir şey. Böyle arkadaşlar falan. Bu da abim. Ben onu geçmeye karar verdim ama pek de geçesim yok. Geçemeyeceğim yani. 600 kupa arada var. Tabii önemli olan kupa değil de neyse. Bunun dışında köy. Bunlar işte başarılar normal olarak. Oyun. Dükkan normal olarak. Burada duruyor. Saldırılar. İşte burası dediğim gibi tekli oyuncu. Kimlere karşıydı? Bunlar Goblin. Bilmiyorum. Bunlar kime karşı? Bunların adı neydi ya? Neyse, multiplayer olarak, çoklu oyuncu olarak savaş yapalım bir tane. Böyle aslında yenebileceğim çok yer var. Fakat ben dalmak istemiyorum. Onun da nedenini bilmiyorum. Bir savaş yapıp çıkacağım zaten. Sadece amaç oyunu tanıtmak olsun diye. İstemli sunucu uyumlu değil. Tekrar yükle diyelim. Oyunda böyle bir giriş yüzü var. Onu da görmüş oldunuz.
Kronometreyi başlatmışım, evet 6 dakika olmuş. Eşleşme bul diyelim tekrar. Aslında buraya girebiliriz. Hoş bir yer. Ya benim de şöyle bir şeyim var. Nasıl derler? Sihirbaz kulesi var ya, onun olduğu hiçbir yerde %100 alamıyorum. O da benim için bir şanssızlık. İlk önce şöyle yapalım. Şuraya savunmanın dikkatini çekmesi için 2 tane dev gönderelim. Sonra şuradan duvar yıkıcılarla şurayı. Sonra devlerimizi gönderelim. Şuradan okçularımızı ve barbarlarımızı gönderelim ki bir devlere karşı bir savunma oluştursun. Yani karşı takım klandaki yerlere, kişilere. Şuraya da bir tane atalım. O kadar çok iyi oynadığım söylenemez. Fakat kötü de oynadığım söylenemez. Bence kötü de oynamıyorum. Goblinleri şöyle saralım. Salalım pardon. Umarım kazanacağız. Şu an adamın mevcut ganimeti burada. Şuraya koyalım şundan. Bunları öldürsünler. Bizim de aldığımız taraf burada işte. Bizim hazinemize geçiyor. Yenilirsek 26 kupamız gidecek. Yenersek 17 kupa gelecek bize. Onu da böyle söyleyeyim. Şöyle şuraları da koyalım. Şuralara şöyle şöyle şöyle. Şuraları yıksınlar. Onlar orada işini hallederken. Köy binasını yıktığımızda zaten %50'yi bile geçmesek, %45 böyle bitse yine de kazanmış oluyoruz. Benim için önemli olan ganimet. Kesinlikle kupa değil. Ama %50'yi bu arada da geçerseniz güzel olur. %50'yi geçtik zaten. 2 yıldız oldu. Evet, %56 oldu hatta. Şuraları da yıkacağız büyük ihtimalle. Başka yok bir şey herhalde. Hop. O nasıl bir araba ya? Abart egzozunu senin var ya. Video çekiyoruz burada. Neyse. Devam edelim. Cam da açıktı. Çok ses gelebilir. Kusura bakmayın. Savaşımız böyle devam etsin. Hani yenemeyeceğiz %100'de. %100 olarak tamamlayamayacağız fakat gittiği yere kadar gitsin bakalım. Oraya boşuna koşuyorsunuz kardeşim. Ah. Neyse, savaş da burada sonlandı. Önemli olan benim için ganimetti. Ganimet pek fazla olmasa da yendik. Zaten önemli olan ganimet söylediğim gibi %50'yi de geçersek veya köy binasını yıkarsak daha iyi olur. Sizin için. Sonra diyelim. Şunları toplayalım hemen.
Daha sonra da şu okçu kulesini yeni koydum. Onu sonra şu topları falan geliştireceğim. Pek onlarla ilgilenmedim oyuna ilk başladığımda. Direkt hep şunlara, şunlara, hep bunlara yüklendim. Surlara işte, duvarlara. Benim asker çıkarma taktiğimi de göstereyim. Bana 3 tane duvar yıkıcı. Buradan 4. Dev yetiyor. Gerisini şuradan okçuya basıyorum. Şundan da basalım. Hı. Hop, tamam. Buradan 2 tane dev. Sonra buraya 15 tane. Buraya da 15 tane. Sonra buraya 5 tane yaptım mı? Şuraya 15 tane. Şuraya 5, 10 tane de. Ben böyle askerlerimi çıkartıyorum arkadaşlar. Hani benim için güzel oluyor. Tabi herkesin saldırı taktiği farklı olduğu için değişik şekillerde de kullanabilirsiniz. Bunu yeni köy düzenini de, köyün düzenini de yeni değiştirdim. Eskisinde daha iyiydi ama bunda da daha iyi olduğunu düşünüyorum. Yeni değiştirdim. Pek bir bilgim yok. Arkadaş önerdi bunu kullanmamı. Ben de bunu yaptım. Bunun dışında söyleyeceğim başka bir şey yok gibi. Şöyle bir etrafa bakıyorum da. Hani söyleyeceğim pek bir şey yok. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.